Coldwell Banker Ankara'da büyümeye devam ediyor. En yeni ofisimiz Coldwell Banker Güldalı. Aramıza hoş geldiniz. Sevgili Özkan Bey, e, önce sizi tanımak istiyoruz. Biraz hikayenizden bahseder misiniz?
İsmim Özkan Güldalı, Ankara Mamak bölgesinde otuz otuz beş yıllık bir geçmişimiz var. Tabii bu babadan gelen bir meslek.
Abim de dediği gibi bölgede otuz otuz beş yıllık bir geçmişimiz var.
Evet.
Hani zaten bu sektör içerisindeydik ama yerel emlakçılığın da bittiği bir döneme geldiği için bir kurumsal olmak için hani Coldwell Banker ailesine katıldık.
Hı hı.
Mutluyuz.
Alper Bey, şimdi dört gündür İstanbul'dasınız e, ve broker eğitimini alıyorsunuz.
Evet. Aha. Evet.
E, daha önce bu işi no name, yani yerel emlak olarak, Güldalı emlak olarak yapıyordunuz zaten.
Evet, tabii. Bölgede bir kurumsal olaraktan yine biz de yapıyorduk.
Evet.
Evet.
Peki, e, bu eğitimden sonra, aldığınız bu dört günlük broker eğitiminden sonra neler değişti? Nasıl bir, bundan sonra neler yapacaksınız?
Ya tabii insanın
Ofisinizde neleri değiştireceksiniz?
sektöre, sektöre biraz daha bakış açımız tabii ki değişti. Buradaki aldığımız eğitimlerde böyle biraz daha böyle kurumsala yönelik bizim de bilmediğimiz çoğu şey.
Hı hı.
Mesela biz yerel emlakçıydık, şimdi kurumsala geçtik.
Hı.
Bizim de bilmediğimiz çoğu şey bize kattı.
Ofise liderlik etmek, bunlar tabii bu işin bundan sonraki e, markamızla birlikte artık ofisinizde uygulayacağınız planlar.
Tabii. Tabii. Tabii.
Peki ofisimiz tam olarak nerede?
Ankara Mamak'tayız. Cengiz Han Mahallesi, NATO Vega. Ikea ve A V M var. A V M'nin yakınındayız biz.
Tamam. Kaç metrekare ofisimiz var?
iki yüz metrekare bir ofisimiz var.
Harika. Şu an danışmanımız var mı?
Ya zaten otuz otuz beş yıllık bir yani gayrimenkul sektörü içerisindeyiz.
Ne kadar?
Zaten yirmi yıllık bir dükkan. Biz yeniden bir tadilat yaptık. Zaten şu anda on iki on üç tane bir danışmanımız var. Hani kalabalığız ofis. Zaten yine eski danışmanlarımız da var ama yeni gelen bu sektöre atıldıktan, hani Coldwell Banker'a geçtikten sonraki gelen danışman arkadaşlarımız da oldu. Hani ismi duyaraktan gelen danışman arkadaşlarımız da oldu.
Aha. Peki Özkan Bey, e, çok uzun yıllardır zaten yerel emlak olarak bu işi yapıyorsunuz.
Buyurun efendim.
Tecrübelisiniz bu işte. Neden Coldwell Banker'ı tercih ettiniz?
yirmi beş yıllık bir geçmişimiz var, bir tecrübemiz var. Bu tecrübemizi biraz daha ileriye götürebilmek, biraz daha kurumsal olmak. Yani şöyle söyleyeyim ben, temsilde hata olmasın. Mahalle marketinden çıkıp bir Çağdaş, City Gross, Ankara Gross öyle bir yere yani adım attığımızı düşünüyorum.
Aramıza hoş geldiniz. Mavi'ye hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Başarılar diliyorum. Sağ olun.